Ya baba canım sıkılıyor ya.
Git dışarıda oyna kızım.
Ya of. Gel Rüya oynayalım.
Tamam.
Arkadaşlar videomuza geçmeden önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın. En çok sevdiğiniz karakteri de videonun altına yazın. Videomuza geçebiliriz. Ne oynasak? Top mu oynasak? Yukarı kattan topu alıp gelsene Rüya, top oynayalım.
Tamam, hemen alıyorum.
Oo, ne kadar güzel bugün hava. Anne bana bak anne.
Ha, ne yapıyorsun kızım?
Aa, top geldi. Top oynayacağız anne Rüya'yla.
Hadi size iyi eğlenceler.
Ay top gidiyor.
Ay ay. Ay top kaçıyor Rüya.
Ay ay ay.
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 Oğlum bu ses ne lan?
Kızlar dikkatli oynayın.
Ay top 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 top.
Tamam anne.
Ay nereye gidiyor?
Oğlum topunuzu keserim he.
Ay top.
Ya ne diyorsun
Ya ne diyorsun ya?
Uzaklaşın lan biraz.
ya?
Ne diyorsun?
Uzakta oynayın lan biraz. Çocuk ağlıyor ya.
Hayır.
Ya
Burası bizim de bahçemiz.
evet.
Biraz uzakta oynayın oğlum, çocuk ağlıyor lan.
Top nereye
Ya ne olacak?
Evet ses.
gitti Rüya? Top gitti bir yere.
Keserim bak topunuzu he.
Ya topumuz nerede?
Top nerede? Suda yok.
Burada burada.
Hadi oynayalım. Haha. Hop.
Ya çocuğum sessiz olsanıza biraz.
Ya
Ya.
Uyumuyor çocuk.
top. Ya oyun oynuyoruz, ne var bunda?
Allah.
Ya biraz uzakta oynasanıza ya.
Oyununuzda sessiz oynayın.
Ağlıyor çocuk bak.
Ya sessizce
Ya.
Bak yazık değil mi çocuğa?
oynuyoruz zaten.
Ya bak koskoca adamsın, top oynuyorsun ya.
Bağırıyorsunuz.
Bana ne kardeşim?
Ya baba bu adam bize kızıyor.
Allah Allah. Sen benim
Baba.
Kardeşim koskoca
kızlarıma nasıl
Çocuk
adamsın, çocuk ağlıyor bak
bağırıyorsun?
uyumuyor.
ya.
Kardeşim ne olmuş koskoca hocamsak?
Kardeşim çocuk ağlıyor, biraz uzakta oynasanıza ya.
Kardeşim sen de çocuğu köşe odaya götür.
Yok kardeşim bunlar yeni doğdu ya.
Çocuklarınızla oynamasın o
Ne yapayım
Her şey diyor
zaman.
kardeşim?
bunlar ya.
Ben çocuğumla eğleniyorum kardeşim.
Biraz uzakta eğlen diyorum kardeşim.
Olmaz kardeşim.
Çocuk ağlıyor ya. Elinde çocuk var, dua et.
Ha ha aynen. Bir koysam diğer dişini de ben kırarım.
Ya baba bizi
Ne diyorsun oğlum?
Ya sus ya.
oynayamayacak mıyız burada?
Es, gir lan içeri.
Baba.
Oynayabilirsiniz kızım. Oynayın. İstediğiniz kadar oynayın.
Gel Rüya oynayalım.
Öf.
Haha, at bana topu, at bana.
Ay gidiyor.
Tut tut tut, at topu at. Hop.
Tut tut.
Ya çocuğum ben size sessiz olun demedim mi?
Ya top oynuyoruz. Ne var bunda ya?
Topunuzu sessiz oynayacaksınız. Burası benim evimse benim de rahat olmam lazım.
Zaten sessiziz.
Burası bizim de evimiz.
Sizin eviniz orası.
Evet, burası bizim bahçemiz.
Pardon, burası benim evim, benim bahçem. Sizin eviniz orada karşıda.
Hanımefendi abi.
Saldır İbo.
Ya baba bunlar ne diyor?
Girin evinize. Girin evinize.
Saldır oğlum.
Baba bunlar...
Saldır.
Lan yürüyün gidin lan.
Oğlum bak çocuk seni döver he.
Aa, top top.
Bir koysam var ya yamultacı.
Bak oğlum gören değil mi? Of.
Hele bir
Aa, kaşı kaşı aferin.
Oğlum aynı babası.
koy, hele bir koy.
Babasını da şimdi var ya. Geç kardeşim sen de evine.
Sus.
Göreceğiz oğlum. Oğlum çocuk hala git biraz uzakta oyna lan.
Geçmiyorum, çocuklarınıza sahip çıkın.
Kızlar gelin siz oynayın.
Yok kardeşim uzakta falan oynayamam.
Kızlar gelin siz oynayın bakın.
Kardeşim kendi evinizin önü var.
Aynen.
Bizim evin önünde niye oynuyorsunuz?
Kardeşim biz kendi evimizin önünde oynuyoruz.
Kardeşim burada oynanır mı hiç ya?
Sizin evinizin orası, evinizin önü orası.
Burası bizim evimizin önü.
Tamam burada oynasanız kardeşim burada oynasınız ya.
Burası. Burada oynuyorlar zaten.
Tamam.
Orada oynamıyorlar, burada oynuyorlar.
He
Bir daha
Top oraya kaçıyor.
aferin.
görmeyeyim he.
Ne yapalım?
Sizin de gözünüz... Çocuğum ne yapıyorsun?
Ya top oynuyorum.
Bak topunu keserim, yapma.
Ya top oynuyorum. Niye kızıyorsun ya?
Atma evimize top. Git kendi evine at. Bak.
Ya bahçe bizim.
Gidin taşının buradan.
Çocuğum ne yapıyorsun?
Gidin taşının. Biz buranın sahibiyiz böyle komple. Bu ev sizde kiralık geldiniz buraya.
Kiralık olabilir ama biz de burada yaşıyorsak bizim de rahat olmaya ihtiyacımız var.
Kızlar hadi gelin siz bakın.
Bana ne? Senin de çocuğun
Kızlar hadi gelin.
Bana neyse bana ne o zaman topunuzu ben de keserim.
büyüyecek. Senin de çocuğun büyüyecek. Senin çocuğun da oynayacak.
Kızlar hadi gelin bak babanız top oynuyor hadi.
Benim çocuğum en azından insaflı oğlum.
Bak çocuk ağlıyor, görüyor musun?
Hadi git babanın yanına git sen baban uzakta oynuyor bak.
Gidin evinizde oynayın topunuzu. Eviniz de büyük zaten.
Ya senin çocuğun her gün ağlıyor. Biz bir şey diyor muyuz?
Çocuk kaçıyor lan.
Deseydiniz bana ne?
Oğlum çocuk benden uzun.
Çocuğunu al lan ilk önce ihtiyar.
Oğlum seni döver he.
Hadi kızlar. Kızlar hadi
Ya baba şu
Bak
gelin bak.
Oğlum bak
gelin alın.
kadına bir şey de ya.
saldırı.
Baran Bey, çocuklarınıza sahip çıkmazsanız ne olacak ben
Oğlum bak bundan bir de 3-4 tane yerin altında var he.
Diğer ay çıkacaksınız bu evden. Diğer ay çıkacaksınız bu evden.
Bu ev sizin mi?
size öyle sanın.
Evet ev benim.
Harbi mi? He. Tamam bu oynayın oynayın.
<laughs> Aferin. Oynayın kızlar oynayın tabii ki de.
Hadi kızlar bak siz oynayın. Oynayın evet.
Burada oynayın.
Çocuğum ağlama.
Ay top kaçıyor baba, top kaçıyor.
Yakala kızım yakala.
Baba. Baba top yola gidiyor.
Ay baba top uçurumdan gidiyor.
Dikkat edin kızım. Kızım gelin yenisini alayım ya.
Çocuğum bak.
Gelin gelin. Al bunu oyna bunu.
Aa bak baba küçük bir bebek.
Topu.
Ya çocuk çığlık
Ben buldum.
Bak gene getirdi.
Gel oğlum gel. Alayım çocuğu götüreyim ya.
Tamam.
Oğlum İbo nerede lan?
Sen de çocuğunu kaybediyorsun ya. Bu nasıl bakın? Alın çocuğunuzu ya.
Ya çocuk benden hızlı yiyor, yapacak bir şey yok.
Ya size ne bizim çocuk bakmamızdan? Siz kendi çocuklarınıza bakın. Bağırıyor sürekli.
Çocuğun yerde sürünüyordu, sürünüyor.
Konuşma. Konuşma be.
Sen de bizim çocuğumuza karışma.
Çocuk sürünüyor ya.
Gelin kızlar hadi hadi.
Çocuğunu ben almasam ölecek ölecek.
Ya sabır.
Tut Rüya, atıyorum.
Tut.
<laughs> Tut Rüya tut. Hop. Hop. Ay kaçıyor yine. Ay top yine gitti oraya.
Baran hadi sen de git onlarla oyna.
Yok ya yorgunum.
Ya.
Ay top kaçıyor ya. Hep o tarafa gidiyor bu top da. Baba tut.
Kızım Allah.
Aa suya gitti.
Ya.
Dur evden yenisini alayım bekle.
Baba buradaki kova da ne?
Kızım boş ver.
Kızım ona dokunma, ilaçlı su ilaçlı.
Niye burada?
Alın kızım bak top burada işin var onun.
Ben hani bahçeyi temizliyordum ya o yüzden.
Ay baba
He.
Alın hadi gidin topla oynayın hadi.
yine gidiyor top.
Tut kızım tut.
Tut Rüya.
Ay.
Ay yine gidecek o eve doğru top.
Nasıl alacağız?
Kızlar durun ben alayım.
Ay anne.
Ben de tut. Atıyorum Rüya tut. Hop. Aa baba.
Ya kızım yeter ya.
<laughs> Rüya bak bu top daha güzel. Hop. Bak eve gidiyor bak.
Evet.
Kızlar dikkatli oynayın, kafama geliyordu.
Bir şey olmaz.
Gel çocuğum sen.
Ay. Geç Rüya, sana atayım topu, geç.
At.
Geç karşıma. Heh, atıyorum.
Çocuğum burada.
Aa!
Aa!
İyi Çocuğum.
Aa, ne yaptınız kızlar ya? Olur mu hiç böyle?
Ne oluyor kardeşim orada?
Ya
Baba yanlışlık oldu.
Oğlum çocuğa ne oldu lan?
Yanlışlık
Kızlar geçin eve ya.
çocuğun kafasına
oldu.
Kızlar geçin şu eve ya.
geldi.
Ay, siz benim
Yanlışlıkla top geldi.
Özür dileriz.
Top mu geldi?
çocuğuma öyle diyemezsiniz. Siz benim çocuğuma öyle diyemezsiniz.
Oğlum çocuk oğlum çocuğun boyuna kadar çocuğun boyu kadar top vurmuşsunuz lan.
Deri çocuğun çocuklarınızın yüzünden oldu.
Ya çocuğunun saçı zaten yok. Bir şey olmaz. Kafası acımaz onun.
Çocuğun saçı mı ya?
Ya sabır ya.
Ben bunu hakaret olarak kabul ederim kardeşim.
Ne diyorlar? Çocuğum sus konuşma.
Ya ne diyorsun?
Gel gel. <laughs>
Kardeşim kızlarını al git.
Ya sizin yüzünüzden çocuğum bayıldı. Bir de hala kendinizi savunuyorsunuz.
Ya bir şey olmaz. Ne olacak?
Nasıl bir şey olmaz kardeşim?
Ya çocuğun kafasını
Tabii savunacağız.
Olmaz
yardı.
Çocuğa ne olmuş? Görmüyor musun kardeşim? Adam yamulmuş lan.
Ya annesinde hata var. Annesinde hata var. Çıkarmış çocuğu, bırakmış tek başına küçücük çocuğu.
Bir şey olmaz kardeşim, ne olacak?
Ya ben sana demedim mi çocuğu kucağına al diye ya.
Eski kardeşim benim çocuk çıkarken iyi değil ama.
Ya kardeşim. Al şu keltoş çocuğunu yürü git.
Bak bir daha.
Bak şimdi gidiyorum.
Yürü.
Bak şimdi gidiyorum.
Çocuklarınız
Bir daha olursa vallahi döverim ha. Al çocuğu al çocuğu.
Gülün Hanım siz çocuklarınızı artık eve sokun. Sürekli dışarıdalar zaten. Biz bir kere çıkardık diye çocuğun kafasını yardılar.
Vallahi bizim çocuklar oynayacak. Siz de o zaman gidin kocaman bahçeniz var orada oynatın.
E sizin de bahçeniz var, orada oynatın.
Yok.
Var. Arka bahçeniz var. Yukarıda bir sürü şeyiniz var.
Orası orası da minnacık yani orada mı oynasın kızlar?
Tadilatta onlar, tadilatta.
E bizimki de küçücük. Allah Allah.
Nasıl küçücük lan? Şuna bakacağım kendi evime, nasıl küçücük? Burası mı minnacık?
Ya küçücük çocuk burada oynasın işte.
Evet. Bizde yok mu var?
Burada niye oynamıyor o küçücük çocuk ya?
Bak burada park bile var.
Ben çocuğum orada oynamak istiyor. Size ne Allah Allah.
Ya bu ne yapıyor ya? Bu ne yapıyor ya?
Ya kardeşim biz de
Ya yazık sana, utan utan.
Ya
çocukluğumuzu yaşıyoruz ya.
Utan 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 utan.
Ya sen hani top oynadın onu ne anlatıyorsun lan?
Yapabilir mi?
Evet, bir ikisi de oyun değil mi?
Ya sıra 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 sıra.
Yok değil.
Bak kendini kayıtsın.
baba ne yapıyorsun baba?
Bizim kaydıramızdan kayamazsın değil mi?
Oyun oynuyoruz kızım, bir şey yok, bir şey yok. Oyun oynuyoruz. Oyun oynuyoruz.
Burası bizim evimiz bir kez.
Baba,
Burası bizim evimiz.
Sizin mi? Bizim evimiz değil mi? Bizim kaydırağımız.
Ama şu an siz kirada oturuyorsunuz ve kirada oturduğunuz ev bizim evimiz.
Bir şey olmaz oynasın oynasın. Yazık yazık.
Aa, olsun, oturuyoruz mu? Oturuyoruz demek ki.
Artık oturmayacaksınız. Sizi alacağım evden. Yürüyün gidin evimden.
Ne?
Ya oğlum
Evet, kovuyorum. Kendi evim sonuçta.
Aferin baba, aferin.
Tabii.
Baba bunun
Ya Miran bir şey desene.
Ben mi?
Evet. Evet evet evet, bir şey de.
He.
Ne oldu öyledir hadi de.
Bir şey ya kardeşim.
Heh.
Küçük çocuk nerede? Küçük çocuk yok.
Tamam sen de oyna kardeşim ya, izin veriyorum hadi.
Lan bebem nerede? Bebeğimi kaybettiniz.
Aa İbo yok. İbo neredesin İbo?
Kaybolmuş küçük çocuk.
Allah belanızı.
Sen kaybettin,
Ya o yapar bir
Aa, orada orada
bizim mi
şeyler ya o
orada.
çocuğumuz?
akıllı ya çocuk. Bir şey olmaz.
Çocuğum gitme. Allah bela.
Al.
Ya çocuk henüz babası ya.
Ya çocuğumu verin. Ne yapıyorsun?
Son anda son anda.
Oğlum gel gidelim ya.
Alın şu çocuğunuzu gidin lan evinize.
Sus lan.
Yürü oğlum alırım evden.
Tamam tamam.
Tut ya.
baba baba bu adamın dişleri niye yok?
Gidin gidin hadi.
Fakirdir, ondan
Ben döktüm kızım dişlerini.
Konuşma.
Tek tek vurdum.
yaptıramamıştır fakir.
Tek tek vurdum dişlerini.
Hadi gelin kızlar.
Sen misin?
Hadi gidin hadi.
Top
Biraz serinleyin.
Siz oynayın.
oynayalım hadi Rüya.
Al kızım top al.
Hop hop.
Bak çocuğum topunuzu buraya getirmeyin.
Ya yeter.
Ya top yuvarlanıyor oraya ya.
Getirmiyorlar mı?
Ya sizin okulunuz yok mu? Okulunuza gidin, bizi rahat bırakın ya.
Yok. Yok.
Biz daha küçüğüz.
Büyüyün o zaman, benim sorunum değil.
Sen önce kendi çocuğunu büyüt.
Ya sen kendi keltoş çocuğuna bak be.
Saç ektir git ona.
Keltoş mu? Asıl sizin kafanız keltoş.
Keltoş?
Saçlarınıza bakın, dapdağınık.
Ya
Keltoş, keltoş, keltoş.
Hadi. Keltoş, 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 keltoş,
Keltoş, keltoş, keltoş.
Lan koskoca adamsın, utanmıyor musun?
keltoş, keltoş. Utanmıyorum.
Utanacaksın o zaman.
Hadi keltoş.
yalan mı keltoş çocuğun?
Hadi hadi.
Bak konuşma.
Hadi hadi git keltoşun annesi.
Bak. Miran!
Kızım hatta gelin burada top oynayın kızım. Alın size top oynayın.
Miran!
Rahat bıraktılar.
Ne oldu ne oldu? Ha, ne yapıyorsunuz oğlum burada?
Yine geldiler evimize.
Top oynuyoruz kardeşim, sen de oynayacak mısın?
Hadi ben de oynayayım.
Lan yürüyün gitsenize ya.
Oyna oyna.
Ha, bu adam da kim?
Ya topunuzu alsanıza ya.
Baba bu adam kim?
Ben çağırdım. Bunları haciz edecek.
Ne oluyor ya?
Edemediler zaten kiralarını.
Ne oluyor?
Ne oldu lan?
Ne yapıyorsunuz beyefendi?
Bizi haciz ediyorlar.
Haciz mi? Her şey almıyorum ya.
Beyefendi, haciz mi? Ne diyorsunuz ya siz?
Alın babayı alın alın alın.
Yok kardeşim şu oyuncak kalsın, benim en sevdiğim oyuncak ya.
Yok onu da alacaklar.
Ya çocuğumun oyuncaklarını niye götürüyorsunuz?
Ay
Götürecekler. Sus konuşma.
Bak sen konuşma.
Oğlum bari oyuncağımı verseydin o.
Çıkın evimden. Çıkın evimden. Çıkın. Gidin sokakta yaşayın.
Ben zaten sokakta yaşıyorum önceden de.
Sokakta mı?
Artık sokakta yaşayacaksın. Bu ev benim artık. Yürüyün gidin.
Neyse çocuğu getiririz ya, hadi gidelim.
Hadi.
Evet.
Hadi. Alın kızlar size top. Oynayın istediğiniz kadar.
Rüya tut, atıyorum.
Abicim şu topu alayım mı bari ya?
Ya baba topumu alıyor.
Hayır ya.
Bırak lan topu.
Ya Miran amca.
Top bizim
Bırak şu topu.
Oğlum gittik lan
Koca bir adamsın.
evdeyse artık topumuz bizim.
zaten, biraz oynayayım bari ya.
Aa, bakın kim geldi.
Ya yürü git, hala topla oynuyor.
Baba bu adam yine büyük bir tırla gelmiş.
Büyük bir tırma
Abo.
Beyefendi ne yapıyorsunuz evimizde ya?
oha lan.
Abo her şeyi aldı.
Vergi. Ya abi Cumhurbaşkanı'na biz vergi vermiştik ya.
Sen de daha tane bizim eşyalarımızı götürmeyin ya.
Alın İbo Bey. Alın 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 alın. Alın İbo Bey. Alın her şeyi. Alın götürün.
Baran Bey siz yaptınız değil mi bunu?
Yıkmayın arkadaşlar, yıkmayın.
Evet ben yaptım.
Ya sinir adam ya. Bıktım sizden ya. Bir evde de yaşatmadınız da güzel yaşıyorduk.
Ya kardeşim şu oyuncağı almazsan iyi olur ya.
Ha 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 ha.
Kardeşim şu oyuncak bende kalsın ya.
Gülme.
Eviniz de çok pismiş.
Konuşma bak.
Eviniz çok pis.
Yercisi ya.
Ay bütün
Çok çirkin
Çocuğum
evi taşıyor
Her yer.
konuşma.
adam. Adam bütün evi taşıyor.
Bak vallahi bir tane çarparım ha.
Ya ne diyorsun ya?
Yürü git evimden.
Ya sen ne diyorsun?
Pis ev.
Bak bir sürü evin evi kalmadı. Bütün eşyalarını taşıyor adam. Hala evim diyorsun.
Bak yer cücesi sus, kapat o çeneni.
Yerlerde tozlu zaten pis evler.
Pis kadın.
Size ne ya, Allah Allah, benim evim değil mi?
Pis kadın. Pis kadın. Pis kadın.
Kadın pis.
Pis kadın.
Kadın, pis kadın.
Pis kadın.
Pis kadın.
Siz kendi saçlarınıza bakın. Saçlarınız yağlı yağlı. Benim saçlarım bakın ne kadar güzel.
Ne yalısı be?
Pis kadın.
Bakayım.
Örgü örmüşsün yağdan.
Pis kadın.
Bu ne be, çakma sarışın.
Ya yürüyün gidin bak.
Çakma sarışınsın sen.
Ya çakma mı? Bu gerçek bir kere.
Sarı yelloz. Sarı yelloz.
Ha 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 ha.
Sizin saçlarınız da sarı bir kere.
Birader gel gel.
Ya top tırın altına geçti.
Birader gel bakayım.
Alıp gelsene.
Gel gel. Ulan sen benim topumu nasıl patlatırsın?
Bak yürüyün gidin.
Sen benim topumu nasıl patlatırsın lan?
Ne oluyor ya baba?
Patlat benim ama tırın altında la.
Ulan seni var ya.
Aa baba kavga ediyor.
Gel lan buraya.
Babam kavga ediyor.
Anne hani.
Kimsin lan? Sen benim topumu nasıl patlatırsın
Anne.
Anne.
lan?
Anne koş.
Fakir seni he?
Aa!
He?
Aa!
He? Bir de basın üstüne kızlar.
Ne yaptınız?
Bas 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 bas. Bas üstüne bas üstüne.
Allah belanı.
Al sana, al sana, al sana, al sana.
Al sana fakir seni.
Yapmayın.
Fakir seni. Ha ha ha.
Yapmayın.
Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. En çok sevdiğiniz karakteri video altına yazın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.